Çalışkan gücünü halkından alan, gelecek Bodrum'un diye haykıran, Bodrum'a başkan yine Kocadon. Gelecek Bodrum'un diye haykıran, Bodrum'a başkan yine Kocadon. Bodrum'a başkan yine.
Yaşlısı, genci, çoluğu çocuğu hep beraber.
Keşkelerin olmadığı bir yerde yaşamak isterdim. Yalanların aktığı bir yerde susamak isterdim.
Haydi bakalım eller havaya.
Seni olmadığın ülkelerde yaşlanmak isterdim.
Arka taraf. Helal.
Zamanının olmadığı bir günde buluşmak isterdim. Bana bir yere vize verecek kişi çok, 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 çok. Seni bana hep rezil edecek kişi çok, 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 çok.
Söyleyin, bozmayalım Özer Bey.
31 Mart sabahı itibariyle Bodrum'da itibariyle Büyükşehir Belediye anlayış ile Bodrum'da yeni bir güneş doğacak. Muğla'da Sayın Doktor Osman Gürün, Bodrum'da dik duruşun sembolü Sayın Mehmet Kocadon ve ekibi Göltürkbükü'nün temsilcisi olacağı. Çünkü gelecek Göltürkbükü'nün, gelecek Bodrum'un.
Atamızın kurduğu cumhuriyete
Bodrum'da Bodrum Belediyesi Su ve Kanalizasyon İşletmesi'ni kurduk. Kısaca bunun adı BOSKİ'di arkadaşlar. Bakın uzun yıllardır biz bu arkadaşlarla beraber Bodrum'un altyapısında birçok ilklere imza attık. Kadın dayanışma merkezi lazım Bodrum'a dedik. Kademi kurduk. Ne yaptık orada? Kurslar açtık. Ne yaptık orada? Doktor arkadaşlarımız, avukat arkadaşlarımız çalıştı. İspanyolcadan Rusça'ya kadar dil kursları verdik. Sonra ne yaptık? Orada üretilen mallarımızı standlarda pazarlamaya başladık. Hani diyorlar ya, Kocadon gelirse standları yıkar diye. Kardeşim, Bodrum'da bunun öncülüğünü biz yapıyoruz. Biz kadınlarımızı kocalarını sosyal sigortalar kurumu gibi görmekten kurtarmak için mücadele ediyoruz. Onların el emeğine, alın terine saygılıyız. Biz öyle yıkmaya, dökmeye gelmeyiz. Kendileriyle karıştırıyorlar. Çok önceden çalışma başladık. Hatta kadastro geçerken yapması gereken itirazların dilekçesini bile hazırlayıp ellerinize verdik. Bakın biz bu kadar sağlamcıyız. Biz avukatlarımızla bu kadar beraber çalışıyoruz. Bu bilgilerini sizlere aktarıyoruz. Onun için ben yaparım, ederimle bu iş olmaz. Önce büyük şehri kazanacaksın, ondan sonra yaparım, ederim diyeceksin. Ama biz deriz, Büyükşehir'de Cumhuriyet Halk Partisi, Bodrum Belediyesi'nde Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlar. Evet.
Kocadon Ezilmedi, bedelini ödedi, daha güçlü geliyoruz dedi Kocadon.
Buyur baba. Tabii burada Bodrum Belediyesi'nin biliyorsunuz tecrübe sahibi olduk artık. Zaman zaman gürültüyle de sıkıntı yaşıyorsunuz. Artık bunların hepsinin çaresi, yolu bizde arkadaşlar. Biz çevre birimimizi bakın 2009-2010 yılında kurduk. Sanki bunları biliyormuşuk gibi biz belediyenin ekipleriyle arkadaşlar Bodrum'da bu denetimleri yapıyoruz. Biz gönlü zengin insanlarız arkadaşlar. Bizde gönül zenginliği var. Bize elini kim uzatırsa biz de uzatırız. Onun için bizim farkımız bu işte. El ele yürümeyi beceren bir medeni toplumdur Bodrum Yarımadası. Ama biz elimizi uzatırken art niyetli oluyor. Onun için artık bu art niyete de bir son verme zamanı geldi. Göltürkbükü esnaf arkadaşım, mutlu bir sezon geçirmek istiyorsan işte doğru adres karşında. Mehmet Kocadon. Bakın burada. Çünkü niye?
Turizm benim işim. Şimdi turizmden bahsediyorlar ya. Soruyorum ben. Acaba mavi yolculuğa hiç çıkmışlar mı? Bizim meşhur yelken yarışlarımız var. Ahşap yelken yarışlarımız. Acaba hiç yelken yarışlarına ahşap tekneyle katılmışlar mı? Sorsanız yüzme bile bilmezler. Ama çok güzel ahkam keserler. Önce mavi yolculuğu bileceksin. Denizi bileceksin. Göltürkbükü'ne demirleyen yatları bileceksin. Bunlar buraya bile gelmezler. Eğer Bodrum Yarımadası'nda şu belediyeler kapanmasaydı birçok arkadaşımız Göltürkbükü'nün yolunu bile bilmezdi arkadaşlar. Ama bu kardeşiniz hep sizlerle beraberdi. Beni her yerde görürsünüz. Deniz kenarında görürsünüz. Göltürkbükü'nün belediyesinde görürsün. Esnafla otururken görürsün. Çünkü ben sizlerle beraber olunca mutlu oluyorum. Kış turizmi dediğimiz sağlık turizmine baktığımızda bu bölgelerde açık bazı otellerimiz var. Bunları biraz daha iyi tanıtacağız. Özellikle benim Almanya'da yaptığım çalışmalarda 3. yaş grubu dediğimiz bir yaş grubu var arkadaşlar. Eğer bu yaş grubunu Bodrum'a çekebilirsek işte Göltürkbükü'nde turizmi bayağı canlandıracağız. Ama benim esas bu bölgelerde yapmak istediğim turizmlerden bir tanesi de spor turizmi ve kongre turizmi. Bugün bunların temelini attığımız anda arkadaşlar yerlerimiz ve projelerimiz hazırdır. İnanın çok kısa bir süreçte özellikle Göltürkbükü'nün marka olmuş adıyla beraber buralarda turizm canlanacak. Peki bunları yaparken yazın şuraya demir atan büyük lüks yatları da bir çeki düzen vermek lazım. Evet. Bir çeki düzen onlara da vermek lazım. Bunları da düzenledikten sonra arkadaşlar benim biliyorsunuz tutkumdur. Balık, balıkçılık, balıkçı arkadaşlarımı çok severim. Onları da modern, çağdaş şu balıkçı barlarını şöyle bir ele attıktan sonra artık evet <laughs> şöyle bir ele attıktan sonra arkadaşlar bu güzel Göltürkbükü arkadaşlarımıza gerçekten kış turizmiyle ilgili çalışmalara başlatacağız. Düzenli bir ulaşım sağlayabilmemiz için Büyükşehir'le Bodrum Belediyesi ve şoför esnafımızla arkadaşlar işbirliği içinde düzenli saatler belirlenerek artık ring seferleri Bodrum Yarımadası'nda başlayacak. Evet.
Çünkü şöyle bir baktığımızda gerçekten kışın biraz duran sosyal hayatın Türkbükü'ndeki devamını Bodrum Yarımadası'nın birçok yerlerinde yaşatabiliyoruz. Sizlerin de buna hakkı var. Sinemaya gelme hakkınız var, tiyatroya gelme hakkınız var, restoranda yemek yeme hakkınız var. Ama ulaşımda sıkıntı yaşadığınız için gelemiyorsunuz.